Koç.
Yeah, iyi akşamlar. Welcome back. Yeah, at first I want to say thank you to our fans. They come in this weather. This was not normal, and I have to say thank you for this, for the support. This was very important also for my team, for my players. And yeah, we are very happy that we started with a good result. And yeah, I said it before, I'm very happy, but I also can say that it was not easy to play on this pitch. The pitch was not good to play, and I hope they can fix it a little bit better and for the future. And yeah, then we will see what happens in the next games.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum tekrardan. Hoş geldiniz hepiniz. Başlamadan önce taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir havada, bu sıcak havada buraya gelip bizi desteklediler. Normal bir hava değildi sonuç olarak. Bize destek olmaları hem takımım için hem oyuncularım için hem benim için çok çok önemliydi, değerliydi. Onların destekleri bize çok yardımcı oldu. Sezona iyi bir sonuçla başlamak çok çok önemliydi. Böyle bir galibiyetten ötürü de çok mutlu olduğumu belirtmem gerekiyor. Ama onun dışında belirtmem gereken farklı bir konu var. Saha şartları ne yazık ki futbol oynamaya yeteri kadar, futbol oynamaya elverişli derecede şartlar mevcut değildi. Bu sebepten dolayı umarım önümüzdeki dönemde, önümüzdeki kısa süre içerisinde bu sahanın daha iyi bir şekilde futbol oynanabilir hale getirilmesini ümit ediyorum. Tabii önümüzdeki sezonda, önümüzdeki süreçte sezonda nasıl bir performans göstereceğimize bakacağız.
Soru var mı? Teşekkür ediyorum.
Oh yeah.
Yeni transferlerle alakalı biri tribünde izledi. Yani anlaşma var mı yok mu, bir bilginiz var mı ve yeni transferler gelmeye devam edecek mi?
Coach, what can you say about new transfers?
Silas.
One of the new transfers was watching the game from Tribune, so what can you say? Oh, there will be more players coming. What can you say about these new transfers?
Yeah.
Silas'tan bahsediyorum. Tribünden izledi Silas.
Evet.
Yeah, that Silas was here, but he is not a player from us. And yeah, we talk every day, and yeah, and we need a few players because our squad has to be better, and we will see what happens in the future. We have the chance to make transfers until the 15th of September, and I hope we can <laughs> get one or two new players, but we will see. At this moment, this is my squad, and I work with my squad. And in the future, maybe we change something.
Silas bizimle devam edecek bir oyuncu değil. Onu söylemem gerekiyor. Transferlerle alakalı evet, düzenli bir şekilde her zaman zaten konuşuyoruz. Sonuçta takım olarak bunlara da ihtiyacımız var ki takımı, kadroyu daha iyi bir seviyeye getirebilelim. Tabii önümüzdeki dönemde nasıl bir transfer politikası izleyeceğiz? Buna elbette ki bakacağız çünkü düzenli bir şekilde konuşuyoruz. Sonuç olarak 15 Eylül'e kadar zaten transferleri yapabileceğiz. Umarım bu transferleri en kısa sürede sonuçlandırırız. Görüşmüş olduğumuz sonuç olarak oyuncular zaten var. Bir iki takviye daha yapmamız gerekiyor en azından. Tabii nasıl bir şekil alacak buna elbette ki bakacağız. Ama şu an halihazırda çalışmakta olduğum bir kadro var elimde. Kadromdan da mutluyum.
Başka soru var mı? Selçuk Bey.
Hocamız bir iki takviye dedi. Hangi mevkiler? Bununla ilgili bilgi verebilir mi?
Coach, you said one or two players, but for which positions are you thinking of making transfers?
Yeah, I don't want to talk today about the positions. For me, it was important to win the first game with my team, and the players showed not the best performance, but I saw the willingness and I saw that they want to win this game. This was not easy. All beginnings are difficult, and we are talking, I think, behind the doors about new transfers, and yeah, that's it.
Açıkçası herhangi bir pozisyon belirtmek istemiyorum. Benim için bugün önemli olan galip gelmekti, iyi bir performans göstermekti. Takımım elinden gelenin en iyisini yaptı. Yapabildiklerinin en iyisi miydi? Değildi. Ancak ellerinden gelenin en iyi performansı göstermeye çalıştılar. Bugün kesinlikle o istek arzuyu gördüm diyebilirim. Sonuç olarak başlangıçlar her zaman çok çok zordur. Biz de çok zor bir şeyi başardığımızı düşünüyorum. Elbette ki transferlerle alakalı, yapmamız gereken transferlerle alakalı kapalı kapılar ardında konuşuyoruz ama şu an herhangi bir bilgi vermek istemiyorum.
But I have my wishes.
Tabii istemiş olduğum, yani benim dileklerim var, istediğim pozisyonlar var tabii ki.
Başka soru var mı?
Hocam muhtemel rakipleri izlemeye giden şey var mı? İkinci ligde
Coach, is there anyone from your squad who went to watch the games, the improbable rivals from Europe? And did you send anyone who are watching them?
Yes, yes, of course. Yeah, this is very important. But at this moment we don't know which is our opponent, and we have the chance to watch it live. And yeah, one assistant coach is going to Krakow and watch the game, and then we will see which is our opponent for the playoffs.
Evet, muhtemel rakiplerimizi izleyen bir asistan hocamız var. Sonuç olarak çok çok önemli o rakiplerimizi analiz edebilmek açısından onları elbette ki izlemek adına bir tane asistan hocamızı görevlendirdik. Henüz tabii ki de rakibimizi bilmiyoruz ama o maçları izleyen bir asistan hocamız var.
Hangi takım ister hocamız? Böyle bağlayalım olayı.
Which team would you prefer to play against, coach?
I said it before. I think the draw was not the best for us. I think it's difficult, and then it's for me, I don't know. Shakhtar, we know the coach, and Athens is also a nice city. And we wait for our opponent, and then we want to give our best. But I can't say if Shakhtar is better or Athens. We want to show a good performance, and if possible, we want to go to the group stage. But it's not easy.
Daha önce de söylemiştim. Elbette ki zor bir kura çektiğimizi de belirtmem gerekiyor. Tabii bir isim verecek olursam yani Shakhtar'ı tanıyoruz. Hoca Arda Turan'dan ötürü tanıyoruz. Ama Panathinaikos da sonuçta güzel bir şehirde. Herhangi bir takım söylemem doğru olmaz. Biz ise iyi bir performans göstermek istiyoruz takımımızla Avrupa'da. Kesinlikle gruplara kalmak istiyoruz. Ama elbette ki kolay olmayacaktır.
Evet, teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.